Eğitimde araştırma ve Ar Ge çalışmalarını kapsayan test elli beşimiz e, şu anda yayındadır. Modül dördün konusu e, eğitim, araştırma ve Ar Ge çalışmaları arkadaşlar. Toplamda beş sorumuz var. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz, araştırmaya temel alınan ve doğruluğunun ispatlanmasına gerek duyulmadan kabul edilen önermelere ne denir? A. Alıntı, B. Sayıntı, C. Tanım, D. Sınırlılık, E. Teorem. Evet, nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Ee, kırmızıyla yazdığım sorularım biraz daha basit. Siyahla yazılan sorularım ise bundan sonra zorluk derecesi biraz daha fazla olacak. Cevabımız nedir? Sayıntıdır. Bunu unutmayalım. Mutlaka bilmemiz gereken bir kavram sınavda da çıkabilir diye düşünüyorum. Evet, cevabımız Bursa. İkinci sorumuz. Şöyle kaydırayım. Basit seçkisiz örnekleme nedir? A. Örnekleme birimlerinin evren listesinden seçkisiz olarak çekilmesidir. Yani seçkisiz dediğimiz kura ile. B. Evrendeki alt grupların ağırlıkları oranında örneklemede temsil edilmelerinin sağlanmasıdır. C. Örneklem için birimler belirli bir sistematik izlenerek seçilir. D. Örnekleme birimi düzenli aralıklarla belirli bir evrenden düzenli olarak seçilir. Seçilmesidir. E. Örneklem için birimler sistematik olmadan seçilir. Seçkisiz yani kura ile e, örnekleme nedir demişiz. Cevabımız Adana. Örnekleme biriminin evren listesinden seçkisiz olarak çekilmesidir. Üçüncü sorumuz biraz uzun bir soru, zor bir soru. Tarama araştırmaları ile ilgili olarak hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakalım. Bir, bir konuya veya olaya ilişkin var olan durumun fotoğrafını çekerek bir betimleme yapmak amacıyla katılımcıların demografik özelliklerinin, görüşlerinin, yeterliliklerinin veya ilgi, beceri, yetenek, tutum ve benzeri özelliklerinin belirlendiği, genellikle diğer araştırmalara göre görece daha büyük örneklemeler üzerinde yapılan araştırmalara tarama araştırmaları denir. İki, tarama araştırmaları anlık, zamana bağlı değişim, kesitsel, kesitsel ve boylamsal, boylamsal geçmişe dönük tarama araştırmaları olmak üzere dört başlıkta incelenir. Üç, geçmişe dönük tarama araştırmaları ise geçmişte yaşanan olayların, olayların yaşayan kişilerin görüşlerine, beyanlarına dayalı olarak yürütülen çalışmalardır.
Ee, biz doğruyu bulacağız. Ee, A'da sadece bir doğru demişiz. B'de iki ve bir ve iki demişiz. C'de sadece iki demişiz. D'de iki ve üç demişiz. E'de ise bir, iki, üç demişiz. Baktığımız zaman eğer bulduysanız ben hemen cevabı söyleyeyim. Cevabımız Edirne, hepsi doğrudur. Dördüncü sorumuz, bir okul için patent başvurusunda bulunuyorsa, okul yöneticisinin başvuru yapmak isteyen okul çalışanına yetki devri belgesini onay, onaylayarak yüklemesi gerekir. Sisteme yüklenecek diğer belgeler tarifname, e, istem, tarifname, istem ve bir belgemiz daha varmış. Boşluğa ne gelmelidir? Yani yüklenecek diğer belgemiz nedir? A. Özet, B. Rapor, C. Başvuru makbuzu, D. Başvuru formu, E. Okul onay belgesi. Unutmayalım cümlemiz sisteme yüklenecek diğer belgeler tarifname, istem ve özet olmalıdır. O halde cevabımız Adana. Evet, beşinci sorudayız. Yine zor bir soru gibi. Hangisi ya da hangileri doğrudur? Fikri, birinci cümlemiz, fikri ve sınai mülkiyet hakları ilişkin tüm özgün tasarımlar, örneğin ürünler, yöntem, doküman, eser ve benzeri ve bilgilerin açık örtük kullanım, dağıtım, yayın ve satış gibi haklarıdır. İki, fikri hakların içerisinde telif hakları, yani copyright'lar vardır ve üç kategoriden oluşur. Üç, fikri ve sınai hakların her ikisi de süreklidir. Cümlelerimizde doğru olanı buluyoruz. Diyorum ki A'da sadece bir, B'de bir ve iki, C'de üç, D'de bir ve üç, E'de ise bir, iki, üç doğrudur. Baktığımız zaman birinci cümlemiz doğru, ikinci cümlemiz yanlış. üç kategoriden değil, dört kategoriden oluşmaktadır. İkinci cümlemiz de doğrudur. O halde bir ve üç doğru ise cevabımız Denizli. Evet, yine yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, kaç tane doğru yaptınız? Benim için onun öğrenmek de önemli, en azından soruların her zaman dediğim gibi zorluk derecesini öğrenmek adına ya da testlerin yorum yaparsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Ee, çalışmalarınızda herkese kolaylıklar diliyorum. İyi günler.